Selam kızlar. Ne haber? Biliyorum aklınız biraz karışık. Hele de yakın zamanda regl olduysanız ya da olmayı bekliyorsanız kafanızda milyonlarca soru olması çok normal. Bir pedi ne kadar süre kullanabilirim? Daha kalın ped daha fazla koruma anlamına mı geliyor? Reglin başladığında okuldaki herkes bunu anlayacak mı? Hala spor yapabilir miyim? Günlük ped nedir? Neden bu kadar çok çeşit ped var? Herkesten farklı şeyler duyabilirsin. Arkadaşların bütün cevapları bildiklerini düşünebilir. Ancak etrafta konuşulup da doğru olmayan o kadar çok şey var ki. Ben de gerçekleri öğrenmeden önce neye inanacağımı bilemiyordum. Ancak artık biliyorum. Bu yüzden sizlerle de doğru bilgileri paylaşmak için bir video hazırlamak istedim. Doğru? Yanlış. Tamam. Hazır mısınız? Bakalım duyduklarınız doğru mu, yanlış mı? Günlük pedi her gün kullanabilirsiniz. Ne dersiniz? Sizce doğru mu, yanlış mı? Evet. Bu doğru. Doğal akıntının iç çamaşırınıza geçmeden emilmesini istiyorsanız günlük pedleri her gün kullanabilirsiniz. Günlük pedler gün boyunca temiz ve ferah hissetmenize yardımcı olur. Aynı zamanda bunları reglinizin hafif geçtiği günlerde de kullanabilirsiniz. Ama yoğun dönemlerde ped kullanmalısınız. Tamam. Bir sonraki soru için hazır mısınız? İşte geliyor. Regliniz başladığında spor yapmak ya da arkadaşlarınızla birlikte vakit geçirmek gibi günlük aktiviteleri yapamazsınız. Evde kalıp regliniz bitene kadar beklemeniz gerekir. Bunun doğru olduğunu düşünüyor musunuz? Yanlış. Ne yapmak istiyorsanız ve ne zaman yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Regl döneminizde normalde yaptıklarınızı yapamayacaksınız diye bir şey asla yoktur. Hazırlıklı olmayı unutmayın yeter. Bunun için regl günlerinizi takip etmelisiniz. Böylece başlayacağı zamanı bilirsiniz, bir ihtiyacınız olduğunda kullanmak üzere yanınızda ped bulundurursunuz. Pedleri çantanızın gizli bölmesine koyabilirsiniz mesela. Tamam. Son soruya geldik bile. İnce pedler kalın pedler kadar koruyucu olamazlar. Cevabı tahmin etmek ister misiniz? Yanlış. Bu belki de taş devrinde doğruydu. Ama artık pedler çok gelişti. Artık daha kalın ped daha iyi korur diye bir şey yok. Bu pedler özel bir malzemeden yapıldıkları için daha ince olanları bile yoğun regl günlerinde işe yararlar. Farklı pedler kızların farklı tercihleri için yapılmıştır. Bazı kızlar pedin bedenlerine daha yakın olmasını, sarmasını ister ve kalın pedleri tercih eder.
Ben oldukça yumuşak ve esnek olan Orkid Platinum Comfort gibi daha ince pedleri seviyorum. Seçim tamamen size kalmış. Yemek zamanı arkadaşlar. Gitmem gerek. Umarım bu videonun yardımı olmuştur. Regl döneminizle nasıl başa çıkacağınıza anlatan diğer sorunlarınıza yanıt veren başka videolar da hazırladım. Onlara da bir göz atın. Görüşürüz.